Aa, telefon çaldı. Alo Erk, ne oldu?
Patron seni bekliyor, çabuk spayı
Ne? Patron beni mi bekliyor? Hayır olamaz ya.
Evet.
Neyse ben hemen hazırlanıp geliyorum. Arkadaşlar ben hemen hazırlanayım bari.
Çabuk ol.
Aa, çabuk işe gitmem lazım. Yoksa patron beni çok pis yapacak. Aa, çabuk koş Can koş. Of, hep de yağmur yağıyor. Saçlarım maçlarım ıslandı. Öf, Erk kurtardı tabii paçayı. Gitti. Patronu şey yaptı, yakın bir ev tuttu. Hep patronun arabasıyla bırakıyor. Beni bırakan da yok. Ya ben neden hep bu kıyafetle gelmek zorundayım da Erk takım elbiseyle geliyor ya? Hile var. Bak bak ya, bir de yalakalığa bak. Yalakalığa bak. Şşt, yalaka Erk ne yapıyorsun? Morlu pembişli.
Lan gel şu sen şuraya
Bak.
Patron bey, bu sizin 1 milyon liranızı çaldı.
gelsene sen.
What? Patron bey biliyor musunuz? Oha bayıldı. Patron bey bakın bu Erk denilen şahıs saçlarını sizin kredi kartınıza boyattı. Gidin kredi kartı ekstralarınıza bakın efendim ya.
Can. Sen bir Can sen dayak yiyeceksin benden.
Lan cüce. Cüce.
Sen kaçma.
Ya hayır. Neyse dur bir dakika, ben bir su içeyim, çok yoruldum.
Al şunu al.
Su içiyor izinsiz patron bey. O zaman ben de cips yerim.
Lan
Patron bey o cips yerse ben de kola içerim. Ondan sonra Doritos'un daha bir de reklam da yapıyor burada. Ondan sonra ben bir dur bir dakika dondurma diyeyim.
araştırma aldım yürü.
Bak dondurma diyorum. Bakın o cips yerse.
Yam yam.
Araştırma aldım Can. Yürü git.
Tamam gidiyorum. Benim için hoş. Aa! Şu tazminatı da unutmayın. Biz bir sözleşme imzalamıştık. Eğer siz beni kovarsanız neydi? 30.000 Robux vermeniz gerekiyordu. Ama bak ya sen istemiyorum o kadar para. Ben kendim istifa ediyorum. Sakallı bıyıklı. Hadi ben gider.
Al şu parayı. Al şu parayı.
Ay ben gidiyorum, hadi paraya ihtiyacım yok benim. Oh be, bugün de kuaför işimin ilk günü. Bakayım bu sefer bari kovulmam inşallah. Şöyle kapıyı da açayım. Oh yine mi yağmur? Sinir oluyorum, hep evden çıkınca yağmur yağıyor. Var ya gıcıklığına da şu marketi yanındaki şeye yaptım. Bakalım orası şimdi ne yapıyor bana. Ben var ya saçlarım iyidir. Bakın saçlarım da çok güzel. Bakın.
Bu niye beni dinlemiyor? Saçlarımı yapar mısınız diyorum.
Aa, ne oluyor ya, orada kavga mı oluyor? Neyse ben şimdi yaparım. Patrona adam didişiyor ya. Buyurun beyefendi, bir şey mi istemiştiniz?
Aldın. Geç şunun başına ya.
Saçlarımı yapar mısın?
2 saattir işleri ben yapıyorum.
Pardon da burada Mete diye biri geldi. Herhalde siz uğraşacaksınız. Buyurun beyefendi, oturun siz. Ben size şey yapayım. Buyurun, pardon.
Uğraşacağım be, ben niye uğraşayım?
Tamam, ben uğraşırım. Mete Bey, gider misiniz lütfen? Mete Bey.
Mafyaymış lan.
Aa, saçı çok kötü oldu. Bu kadar kötü mü olacaktı saçı ya? Ay beyefendi. Beyefendi saçınız muhteşem oldu, muhteşem.
Muhteşem mi oldu? Tamam, bakayım mı aynanın?
Bir de saçınızı boyatacaktınız değil mi? Ne renge boyatacaktınız?
Hayır yok boyalım.
Siz boyatmak...
Lan bu
Ah! Patron!
Can
Saçı çok beğenmiş beyefendi. O yüzden bağırıyor bu kadar.
şikayetçiyim. Sizi dava edeceğim size.
güzel. Can kovul çık git.
Çok korkuyorum. Ya ne kadar kovuluyorum ben ya hep? Neden?
Kovuldun çık.
Tamam, gidiyorum. Gidişimin de bir dönüşü olacak yalnız. Ben başka bir işte çalışırım. Sizin işinize kalmadım.
Git be.
Evet, buyurun, ne istemiştiniz?
İyi.
Çocuğum ne istiyorsun?
Ben bundan babam diyeyim. <laughs>
Bakın beyefendi, bakın çocuk.
Bütün dondu.
Üstüne zıplamayın şu dondurmaların ya. Sonra benden arıyorlar şeylerini.
La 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 la.
Bütün dondurmaları istiyor çocuğum.
Bütün dondurmalarım. Neyse. Ya bana bak.
La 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 la.
Bana bak, bir daha çıkarsan senin kulağını keserim.
Baba.
Bak hanımınız da geldi. Şu an gidin bakın, hanımınızın yanında size bir şey yapmak istemiyorum beyefendi.
La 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 la.
Al git. Al git şu dondurmayı, al git. Şu dondurmayı al git.
Hey, hey dondurmanın üstüne bastım.
Bunu bu.
Vallahi da aldım bitirdi.
Senin var ya.
Baba gel de kaçalım buradan.
Var ya, gelsene bir sen şuraya. Çocuk gel bak, ben sana biraz daha dondurmaların üstüne zıplatayım. Al şu dondurmayı yüzüne de şimdi git şurada.
Aa!
Ay, ay yüzüne attım ya çocuğun. Ay.
Batırdım der dondurmayı, çamur oldu.
Vermiyorum.
Lan çocuğun yüzüne dondurma attım. Çocuğun tipe bak, hala dondurmaların üstünde geziyor.
Aa, sana para vermiyorum. Kaçıyorum şuraya.
Ya gitsene, verin o kadar çocuğunun.
Baba ver şuna paraya gidelim.
Polisi çağırıyorum.
<laughs>
Ben polise yazıyorum.
Çocuğum sen niye şımardın?
Bana bize <laughs>
Hayır, ben polise yazıyorum beyefendi. Dondurmalarımızın üstüne bastı. Tam tamına 6 yıl hapis cezası isteniyor. Küçük zebani çocuğu işte.
Ay.
da basıyorum.
Ya!
<laughs>
Yetti ulan. Ana çocuğu tokat attım lan çocuğa.
Cuppa hoppa cuppa hoppa
Ana çocuğa tokat attım. Lan ben gidiyorum, istifa ediyorum bu işten ya. Bıktım ya. İş mi yok bana ya?
hoppa cuppa hoppa cuppa.
Evet, demek ki suçunuz dondurmaların üstüne basmak. Var ya yeni işte şimdi sana ne çektireceğim çocuk.
Evet.
Çocuğum kaşınma.
Evet. Şimdi bakayım şu ceza 3 yıllıkmış. Bunları 6 yıl diye kakalım. Gelin 6 yıl ceza aldınız artık.
Bana ne lan?
Çocuğum geçin şuraya.
Baba gel buradan kaçıyoruz.
Beyefendi geçin. Kaçmıyoruz. Kaçamazsın.
Kaç, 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 kaç.
Kaçamazsın.
Burası değil.
Tamam. O zaman siz kaşındınız. Ben silahlarımı alıp geliyorum. Hatta pitbulllar var orada. Sizi bir ısırsın da görün gününüzü. İnşallah o çocuğu yer bitirir de amin.
Tamam, tamam, tamam.
Cıppa ağlama. Hop cıppa ağlama.
Nerede lan benim silahım? Geç şöyle. Birinizi yakaladım en azından. Durun bir dakika. Amirim.
Baba elime silah aldım baba.
Bak. Bunu bak çocuk sıktı.
Şak şak şak.
Neyse Allah'tan kuru sıkı olduğunu çocuk.
Elime silah aldım.
Sus.
Velo velo.
Bak. Aa, mail olarak bir şey geldi. İşimden kovuldun. Aa, 3 yıllık bir cezayı millete 6 yıl diye kakaladın. Öf tamam bu işten de kovulayım. Neyse arkadaşlar bari ben de bu videonun sonuna geleyim. Aa, müşterilerle başa çıkama...
Ağlama.
Seni gebertirim çocuk.
Ağlama.
Artık arkadaşlar ben bu videonun sonuna geleyim.
<laughs>
Çünkü bunların hepsi beni şey yaptılar.
Hocuppa hop hocuppa. Evet.
Evet arkadaşlar hepinize bay bay arkadaşlar. Ben artık gidiyorum bu şehirden.